Dostum, şu an yapamazsın. Şu an olmaz dostum.
Saltı biliyorsun biliyoruz.
Kendi kasabanı kur. Alım yaparken alacağız. Alacağız yani, adam toplayacağız. Belki seni de alırız, belli olmaz.
Yok, atmanla bilgisi yok. Atmasan zaten alırım ben onu istesem ama. Şu an zaten bizim bilmediğimiz bir özellik yok yani, özel bir şey yok yani. Böyle bir yerimiz olduğuna göre bence yoktur diye düşünüyorum.
Kanka bak rahatsız ediyorsun. Kıramazsın burayı. Claim var burada. Tamam, özelliği biliyorum. Bizde şey var, fener var. Ya şurayı bir kuramadım ya. Gider misin dostum?
Allah kendine pişir de hadi sen de kendine pişir.
Bir şeyi bin kere söylettirme. Bak yanlışlıkla kırdık ya. Kafam karıştı. Son kere söylüyorum. Gider misin dostum?
Bak sesi çok fazla spam yapıyorsun bu arada. Şey yapabilirler. Güvenmiyorum.
Kanka güvenlikle bir alakası yok bu durumun.
Güvenme. Güvenmekle bilgisi yok ya.
İşim var şu an. Rahatsız edip duruyorsun.
Ya bu arada bir şey yapıyoruz. Biliyoruz zaten. Bilmediğimiz bir şey yok bizim şu an.
Evet. Sunucuya hakimiz yani. Atmayacağım dostum. Ahmet.
Bir dakika. Ben... Kanka geri atmana şaşıracağım yok. Az ne yapacağını söyle. Ne yapacağını söyle.
Ne yapacağını söyle. Ne yapacaksın? Kanka git ya. Uğraşamam. Tamam, şuraları da kapatayım. Tamam, bir de şu kaldı. Bak son çare, öldüreceğim seni. Git diyorum.
Kanka tamam ya, gelme. Bu şey yapamıyor musun? Bir dakika.
Allah Allah.
Neydi bunun adı?
Oğlum bir git, gelme ya.
Nereye gittin? Öleceksin öleceksin. Gel gel. Öleceksin. Nereye gidiyorsun?
Valor kaç FPS alıyorsun abi yazmış Ömer.
Valo kaç FPS alırım? Ortalama 200 FPS alıyorum Valorant'ta. Bak vallahi keserim ha. Git gelme git. Uzaklaş.
Abi sana ne mi?
Kaşınıyorsun ha. Adadan banlama diye bir şey var mı? Şunu banlasana ya, sinir oldum.
Versene eşyalarını yolla sonra bunu ya. İstemiyorum kanka.
Eşyalarını almadım bile. Git orada eşyalarım. Öldürdüm yerde.
Hayır geldi.
Ha Rick geldi aynen. Tamam ben bu çankı temizlerim ya. Daha da temizlemem bir şey.
Dur Rek dur dur dur. Gel eşyalarını vereceğiz. Dur dur ama dur.
Şu an bekle, şu toprakları ben sandığa koyayım.
Kanka.
Şunları at ya.
Gel vereyim beleş diyor kanka. Şey.
Maho mu?
Hı.
Ne verecek ki ben görmedim. Ben toprakları sandığa koydum. Bunları da satayım. Sat şunları he. At gitsin şunları ya. Tamam. Şimdi ne yapalım şimdi? Bunun oyunun içine Baba Baba Cip. Ne yapayım? Beni mi öldüreceksin? Oğlum vallahi Allah Allah.
Anladım lan fazla oğlum.
Bu insanlar bir şey demeyeceğim ya. Yayında hiçbir şey demeyeceğim. Toksiklik yapıyor, sinir oldum. Uğraşmayacağım şunlarla. Bir bakayım denize. Sen yapmıştın bir çantayı. Şunu kapatayım da. Heh. Ne oluyor lan?
Aa.
Ya
Sus.
şimdi bir şey diyeceğim.
Sus kanka.
Kanka PP açsana, vallahi sinir oldum ya. Açar mısın PP? Ahmet.
Bir dakika bir dursana.
Açsana PP Allah aşkına bir açsana PP. Yaşatmıyor. Açsana bir PP. Aç PP. Her geldi gel her geldiğinde keseceğim.
Tamam aramayacağım diyor.
Aç PP.
PvP aç.
Aç PP.
Ya
Aç PP. 20 kişi çekeceğim, bekleyin lan. Göreceğiz. İsteyen kişi çekebilirsin. Öldür şunu. Açmış makroyu bir de. At eşyalarını ya. Ne kadar yok ya, bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim.